Selam herkes, hepinize merhaba, ben Mertcan. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Tabii ki Games Türk'ün bir tane korku videosu var. Korku oyunu videosu var Sünger Bob'un. Şimdi onu o izleyeceğiz. Bir dakika. Araçlar. Ekran görüntüsünü açalım. Yok, ekran görüntüsü değildi. Kamerayı açtık. Küçülte, küçültelim iyice. Ya da böyle şey yapalım. Şimdi hemen başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, Games Türk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squidward'ın korkunç oyunu oynasın.
Hadi bak.
Bu oyunu bakalım nasıl bir şey yapacağız.
Korkmam inşallah ya.
Hemen şöyle settings'e bakalım.
Sünger Bob'un.
Settings'te çok fazla bir şey yok. O zaman direkt start'a başlıyoruz. Şimdi Patrick ve Sünger Bob geceleyin arkadaşlar bir plan yapıyorlar.
Bir dakika.
Neymiş? Yeni bir dizinin yeni bölümünü izleyeceklermiş.
O, tamam güzel.
Daha sonra Sünger Bob hiçbir şekilde telefona cevap vermiyormuş. Ee, Patrick de arkadaşlar Sünger Bob'u kontrol etmeye gidiyor. Bakalım neler yaşayacağız.
Acaba korkacağımı merak ediyorum arkadaşlar.
SpongeBob. Sünger Bob mekanda online. Bu arada ufak bir hastayım arkadaşlar.
Hemen videoya geçtik. Hadi bakayım.
O yüzden sesim biraz garip gelebilir size. O konuda sizden özür diliyorum.
Hastaymış. Games Türk için
Şimdi hemen başlayalım. Şimdi Sünger Bob'un salonundayız. Sünger Bob haberleri izliyormuş en son.
Games Türk'ün kanalına da abone olun.
Acaba Sünger Bob'a ne oldu?
Gamers Türk. Games Türk diye yazılıyor. Bir dakika.
Sünger Bob?
Şöyle gördüğünüz gibi abone olmayanlar abone olabilir. Şimdi hemen videoya geçelim.
Bu arada Patrick karakterini oynuyorum şu anda arkadaşlar.
Dur bir dakika. Patrick oynuyormuş.
Basement.
Reklam ya. YouTube Premium alacağım bir gün ya. Bir gün alacağım. Kesin.
Basement. Sünger Bob korku oyunlarını da çok seviyorsunuz arkadaşlar. Devamının da gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Sünger Bob'un biliyorsunuz hayranları, hayranı olduğu süper kahramanlar.
Bu arada o musluk o lavaboyu geçiyordu.
Bu ne? Oo.
Ona fark ettim.
Patrick'e not. Sünger Bob bize bir tane mektup tarzı bir şey bırakmış. Patrick, eğer bunu okuyorsan buraya gelmişsindir. Bodrum'da bir şeyler oluyor. Sesler duyuyormuş. Kızarmış patates falan bırakmış. Yiyebilirsin demiş. Teşekkür ederiz Sünger Bob. Sünger Bob yine bizi düşünmüş ve yengeç burgerleri yedik.
Evet, izliyoruz.
O ses neydi?
Oğlum Squidward'ın şeyi değil miydi o?
Arkadaşlar bu arada reklam için tekrardan özür dilerim. YouTube Premium'a geçmedim daha.
Tövbe estağfurullah. Ya.
İzleyin de ben bir saçımı düzelteyim biraz.
Bizi koymuş. Ne oluyor oğlum içeride?
Acaba korkacak mısınız?
Peki niye tuvalete koymuş bu fotoğrafı?
Hemen.
O da ayrı bir konu.
Eğer bu konu tabi.
<laughs> Merhaba. Kimse var mı?
Games Türk beni izle.
Oğlum ben şu an nedense tırstım bir ya.
De, neden neden izleyeceğini bilmiyorum.
Atmosfer çok fena.
on iki dakika video var.
Şu kapı açılmıyor muydu değil mi?
Şey, tamam.
Evet açılmıyordu. Oh no. Ketçap mı o? Vallahi öyle. Basement'a gidiyor. Bodrum'a gidiyor abi. O ne lan? O ne bu arada? Ne oldu lan? Bir şey gülmeye başladı.
Vallahi şu an korkmuyorum.
Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ben buraya gitmiyorum.
Şu an korkmuyorum.
Şurada kutu var. Kutunun içine bakamıyorum herhalde.
Korkmam inşallah yani.
Sünger Bob ağırlık falan çalışıyormuş. Baksanıza iki kiloluk, iki kiloluk.
Koy mu?
Elektrik paneli. Şu an elektrik çalışıyor galiba.
Koy ya.
Evet. O zaman basement'a gidiyoruz.
Ha, öyle?
Gidemiyoruz.
Allah Allah.
Kapı kilitli.
Alıp alıp duruyor laptopu ya.
Nasıl gireceğiz? Aa bu düşmüş. Daha da bu düşük müydü? Telefon çalıyor. Kim o?
Rüzgar sesi geliyor. Korkarsam telefon elimden uçabilir.
Sadece rüzgar. Tövbe.
Ne anne? Yok. Yok ya. La yok işte.
Tuvaletten geliyor.
Yo. Acıkmadım. Tamam alırım şimdi.
Lan? Hı! Bu neydi?
O neydi?
Oğlum. Tövbe estağfurullah.
Korkmaya başladım. Titriyorum şu an.
Ya hayır hayır. Hayır hayır. Hayır bunu yapma. Bunu yapamazsın.
Geçme. Geçme oradan.
Telefon kırılıyordu.
Ah, o neydi? O neydi? O neydi oğlum? O neydi?
Telefon kırılıyordu. Duvara attım telefonu yanlış.
Hayır, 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 hayır.
Duvara, duvara uçtu.
Oğlum.
Duvara duvara.
Squidward kafayı yemiş.
Bence de yani.
Manyak mı bu?
Onun avradını. Kaç kaç.
Hayır, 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 hayır.
Kaç oradan kaç kaç.
Buradan gitme. Buradan gitmeliyim, buradan gitmeliyim.
Evet zaten gitmelisin.
Ne yapmalıyım? Yeni yol bul diyor. Başka nereye bulayım? Kapıyı falan kapatmış bir şeyle.
Dinamiti patlatacak.
Base, aha basement açılmış. Peki bunun önüne gitsem bana ne yapar? Merak... Yengeç. Bay Yengeci yemiş. Bay Yengeç. Bay Yengeç gitmiş. Hayır.
YouTube Müzik akıllı arama yapabilen bir müzik uygulaması. Bir açıklama veya şarkı sözüyle istediğiniz şarkıyı bulabilirsiniz.
Ay senin ben reklamını var ya.
Mesela
Arkadaşlar tekrardan reklamlar için özür dilerim.
Hayır. Bay Yengeç'in gözü. Ana.
Aa, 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 aa.
Şaka mı bu? Bay Yengeci yemiş.
Değil. Doğru.
Basement.
Hemen.
Allah. Hiç giresim yok.
Arkadaşlar bu arada like, like atıp abone olmayı unutmayın diyecektim.
Ya abi şaka mısınız siz? Bu nasıl bir oyun ya?
Korkmadım bile. Kesin ikincide korkacağım.
Ay yengeç. Bay Yengeç'in kolu burada.
Şu an ben bir titredim. Vücudum bir titriyor.
Al işte.
Kesin korkacağım.
Yeni yol bul. Bodrum'dayız. Ya. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Sağ mı sol mu?
Ne oluyor lan? Bir anda var diyor.
Su var. Oğlum burası sanki şey gibi he. Bir yerden sesler geliyor. Yürüme sesi var. Aha gördü beni. Gördü beni. İzliyor beni izliyor.
Korkmayın lütfen lütfen. Telefon kırılacak.
Abi.
Koruma camının zaten içinden geçtim.
Arkamdan da garip sesler geliyor. Ne oluyor? Hayır. Hayır. Sünger Bob. Sünger Bob ölmüş. Arkadaşlar.
Bir şey oluyor. Buradan kaçmalıymışız. Hızlı bir şekilde. Kafayı yemiş. Sünger Bob. Merak etme, intikamını alacağım. Sünger Bob. Sünger Bob. Üç tane kilitli kapalı var.
Hayda, hadi bul da aç.
Hayır. Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü yerler buralar.
O ne? O ne? O neydi? O ne?
Buralar çok kötü.
Ha.
Burada, burada. Dolanıyor. Anahtarı buldum. Kaldı ki. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, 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 kaç. Tamam yani illa iki tane bulacağım he. Peki buraya, buradan uzak dur, buradan uzak dur. Orada çok kötü şeyler var. E burası kapalı.
Ne oluyor lan orada?
Ya orada ne oluyor ya?
Yanlışlıkla çıktım. Kuş geldi geri gitti. Mal ya.
Ya burada ama burada, burada. O manyak burada. İşte baksa burada. Sakin ol. Dön buraya. Anahtar var mı?
Şşt, sakin ol.
Anahtar yok.
Sinirlerine hakim ol. O şarkıyı bilenler, yani hatırlayanlar ve bilenler like atıp abone olsun.
Geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor. İkinci anahtarı buldum. Tam buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor, buraya doğru geliyor. Geçti mi? Geçiyor. Geçti. Son anahtar. <laughs> Ya oğlum bu neydi? Sakin, sakin, sakin. Sakin, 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 sakin. Sakin, sakin.
Bir şey yok.
Tamam. Nane yedik. Nane yedik. Ah görmedi beni, görmedi. Ben bu psikopatı nasıl atlatacağım? Allah. Kapıya ulaşmam lazım. Tamam. Hayır.
Beni burada görmez belki. Lütfen öbür tarafa git. Lütfen öbür tarafa git. Tamam, öbür tarafa gitti. Nice. Bura nere oğlum? Bir dakika, yanlış yoldayım. Bura nere abi? Bura nere? Sünger Bob'un elini buldum. Yanlış yoldayım. Ha. Yok, korkmadım, korkmadım. Buna korkmadım. Ben gidiyorum abi. Buradan çıkma. Exit. Çıktın mı? Aha çıktık. Kaç lan Patrick, kaç. Hayatını kurtar. Tek sen kaldın. O Squidward kafayı yemiş, psikopata bağlamış. Böyle bir şey var mı? Evet, Patrick şu anda kaçmış arkadaşlar. Sonra polis gelmiş, evi kontrol etmiş. Ee, ölü bedenleri bulmuş. Yengeç, Sünger Bob ve Squidward'un el bacağı arkadaşlar. Dolabın içinde falan bulmuşlar. Ne kadar enteresan bir psikopat bir oyun olmuş. Bu oyunluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz küçük Sünger Bob korku oyunlarının devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz.
Dediklerini siz de benim kanalımın üzerinde yapın.
Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.